Çünkü doksan dakika oynuyor.
Siz hep <laughs> siz hep transferlerle oynuyorsunuz.
İyi.
Alıyorsunuz, veriyorsunuz. Bazıları doğru, bazıları yanlış ama olsun, onlar hoşgörülü. Tabii yani oyuncularla biz maç oynuyoruz. Her oyuncunun iyi oynaması gerekiyor ama elimizdeki de mesela Ömer kolay değil. Romain Saiss da çok iyi bir oyuncu. Yani hakikaten kaliteli bir oyuncu. Rossi de öyle. E, şu anda oynamadı diye bunlar kenara atacak oyuncular değil. Rekabetin daha üst seviyeye çıkacağı bir kadro oluşturabilirsek bu sadece bugünü değil, gelecek yılları da kurtarır diye düşünüyorum. Şimdi şu anda sağ tarafta e, Rosier var, Onur var. Stoper'de sağ ayaklı e, Tayyip var, Wellington var. E, sol ayaklı Saiss var, e, Ömer Kolay var. Yani baktığın zaman bir fazlalık var. Yani daha doğrusu rekabet var. Bunun olumlu yansıması. Ama aynı zamanda orta sahada topu iyi tutmamız, rakibe hücum etmemiz de rakibin bizim gelmesini engelliyor. Bu maçta mesela daha fazla pozisyon üretebildik, onu yapmadık. Yani hem savunmayı toparlayıp hem hücumu toparlayabilirsek ki ilk başlarında geldiğimiz sizinle de paylaşmıştım. Çok gol yiyen bir takımdık. Şimdi az gol yiyen bir takıma geçtik ama o da yetmiyor. Hem gol atıp hem gol yememek lazım. Daha doğrusu üç puan lazım. üç puan alınca her şeyi almayınca kusura bakmayın diyoruz.
Sadece üç puan değil hocam. İkili averaj da önemli. E, rakiplerden birisi Başakşehir ikili averajda geçti Beşiktaş.
Ha, evet. Evet. Ya bizi rakip niye görüyorsun? Üçüncülük mü diyorsunuz? Bakalım ne, ne olacağını bilmiyor.
Hayır, yani en lig dalgalı olduğu için söylüyorum.
Ha, evet, evet. Doğru, doğru.
Bundan sonraki süreçte de Adana Demirspor, Trabzonspor, Fenerbahçe hepsiyle oynayacak ve hepsinde de ikili averaj da önemli.
E, tabii tabii. Daha, daha iyi, güçlü ve güzel rakipler var. Daha güzel maçlar olacağını düşünüyorum. Bu haftayı bir aşalım. Ondan sonra milli hafta gelecek. Milli haftadan sonra hazırlık maçlarıyla işte döndüğü zaman milli maçlardan sonra hemen Fenerbahçe maçı var ki o, o, o maça bakarsak Fenerbahçe ile başlayan, Giresun ve Trabzon'da devam eden yeni maçlar bakacak. Hiçbiri kolay değil.
Hocam milli takım kadrosu da şimdi önümüzdeki süreçte açıklanacak. İşte Mert e, son maçta bir açıklaması var, ben hazırım diye. Keza yine takımdan Tayyip, <laughs> Salih, e, Cenk gibi oyuncular da milli takım için aday oyuncular. Ne dersiniz, bir görüşme yaptınız mı kursla da?
Ya bütün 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 Türk oyuncular hazır ama çağrılma, onların hazır olması yetmiyor. Onlar hep hazır olacaklar. Hocalar çağıracak ama hocalar çağırır çağırmaz ona saygı duyarız. Çünkü nihayetinde milli takımda e, bir sürü oyuncu aday. Hoca da bunların hepsini alamaz. Yani bir kadro yapacak. Onun aldığı kadro en iyisi olacağını düşünüyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Milli takım hepimizin milli takımı. Biz burada oyuncularımızı ne kadar sağlıklı, performansı iyi tutarsak oraya da o kadar iyi yansır ama e, illa bizden alır diye bir şey yok. Ama bizim her görünüyor ki hem yerli hem yabancı bayağı oyuncumuz gidecek. Belki on on bir kişi, on iki kişi veya en, en fazla on üç kişi kalabilir. Öyle görünüyor.
Hocam milli arada bir yurt dışında hazırlık maçı yapmayı düşünüyorsunuz. Bununla ilgili bir gelişme var mı?
Yok, şu andaki bu boşlukta Ümraniye ile pazar günü yapacağız. Yani o boşlukta burada yapacağız. Daha sonrası için biz görüştüğümüz bir Azerbaycan e, Sabah takımı vardı. Onlarla orada yapma durumumuz vardı. dört beş gün önce konuştuk. Onun ne, tarihini tam netleşmedi. yirmi bir ile yirmi dört arasında dedik. Onlar yirmi beş dediler. Tam bilmiyorum. Onu gelişecek. Onun dışında boş haftalarda Giresun ve Başakşehir var bildiğim kadarıyla. Şu anda boş hafta görünmüyor.
Teşekkürler hocam.
Hocam e, Başakşehir maçının ardından playoff sorusuyla ilgili e, bir cevabınız olmuştu. Çok sert bulanlar da oldu tabii. E, siz e, yani hani Beşiktaş'ın yapma böyle bir talep olmadığı halde Beşiktaş'ı buna çekiyorlar diye söylemiştiniz siz.
Ben bir şey söylemedim ki. Olmadı.
E, ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili?
Yok, bir şey söylemem.
Ve bir şey daha söyleyecektim. O da şu: gelecek sezona dair belirsizlikler de var. Yabancı kuralı nasıl olacak? Yani ligin sistemi nasıl olacak? Değişecek mi? Teknik adamların da bu konuda görüşleri alınması gerekmez mi?
E, görüşlerimi çok açık söylüyorum. Anlaşılmayan bir, bir şey varsa ben buradayım. Telefonum da açık. E, yine açıklarım. Yani ben bir beklentim yok. Sadece fikrimi söylüyorum. E, tartışma yapılabilir. Kararlar da değişebilir. Çünkü değiştiğini gördüm ben daha önce. Onu da söyleyeyim yani ne zaman değişmedi kararlar. Yani ben değişen kararları size söylerim. Bu sene içinde, gelecek sene içinde. Belki yarın öbür gün başka bir karar da değişecek. Hiç bilemezsin yani. Çünkü e, istekleriniz olabilir, temenniniz de olabilir ama şartlara göre değişimler olabilir. Ha, olağanüstü durumlar da olabilir. Ona da katılıyorum. Ama buradan bir hesap çıkıp kavga yapmak değil. E, Beşiktaş'a şunu yapmasınlar. Yani ben ondan üzüldüğümü söylüyorum. Zaten biz gerideyiz. E, biz bunu yaşadık. E, Antep maçındaki kırmızı kartı e, gösterenler başka maçı göstermediler ondan sonra. Yani bu bir defa orada olay bitti zaten. Yani karar verildi ama karar değiştirildi. Ondan sonra bütün maçları verilseydi. Ama buna bir kimseye karşı olmak için söylemiyorum. O da yanlış, bu da yanlış. Ha, biz kötü niyet ararsak buluruz. Onlar da bulabilirler ama kim bulacaksa? Federasyon bizim federasyon, kulüpler bizim kulüplerimiz, oyuncular, antrenörler bizim. E, fikirler de söylenecek. Ama fikirlerden bir menfaatlenme, bunu meydan içinde bazı arkadaşlar yapıyor. Biz bir şey deyince üç puan bekliyor, altı puan bekliyor. Ya oynamadan kazanılan maç var mı ya? Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey diyen de yok zaten. Sadece olağanüstü bir durum vardı. Başkan orada söylediği zaman, ha sen bu dönemde bunu nasıl konuşuyorsun? Bunda kötü niyetin var. Peki sonunda ne oldu? Başkan dediği mi oldu? Yok. Demek ki hiçbir şey yok. Kazanan da sen, eğer kazanmak düşüncen varsa, kazanan da sen, şikayetçi olan da sen. E bize ne, bizim, bizden ne istiyorsunuz ya? Biz bir şey istemedik diyoruz ya. Bizim ağzımızdan çıkanı yanlış mı anlaşılıyor? Onun için yani bunu ya, spekülasyon, yani başka şeyler konuşalım ya futbol adına.
Ki futbolcular.
Hocam galiba oyuncularınız da evet çıktı ve ellerinde de oyuncu haklar var herhalde.
Evet evet tamam. Siz de gelebilirsiniz, siz de çocuklarsınız. Ne, ne fark edecek? Hepimiz çocuğuz ya. Bugün çocukların günü olsun.
Son iki haftada da ilginç bir durum var aslında. İki eski öğrenciniz rakibiniz. Bir tarafta Emre Belözoğlu, şimdi Fatih Tekke.
Ya en ilginci ne biliyor musun? Şimdi Song geldi soyunma odasına. Elimi öptü sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine. Çok saygılı.
O çok güzeldi. O benim oyuncumu bakmaya gelirken aslında kendisi benim oyuncumdu. Yani e, yani işte yaşlanmanın da bir avantajı var.
Trabzonspor'daydı. Trabzon.
Bunları görebiliyorsun. Herkese nasip olmaz. Bütün antrenörler böyle nasip. Hani diyorlar ya bu yaşa geldi yapmasın. Ben de diyorum ki bütün antrenörler Allah bu yaşı göstersin. Bundan güzel gurur. Ya Kamerun milli takım hocası senin taleben ya. Ne kadar güzel bir şey. Böyle çok var tabii. Bütün hepsi. Emre de öyle. Emre Belözoğlu da, Fatih Tekke de. Onlar da başarılı olsun ya. Kimseye mani olduğumuz yok. Destek de oluruz ya.
Teşekkür ederiz hocam.
Başarılar.
Buyurun.
Çok teşekkür
Buyurun.
Çok sağ
ederiz hocam.
Teşekkür ederim.
olun.